Arkadaşlar merhaba. 9 Mayıs 2024 Perşembe günü Antalya'dayız. Evet, Antalya'da artık insanlar denize girmeye başladı diyoruz. Antalya'da 9 koşulu program var. 2 tane sentetik, kalan hepsi, pardon, 10 tane koşu var arkadaşlar. 2 sentetik, 8 tane kum. Evet, güzel bir çalışma yaptık. Güvendiğimiz atları yazıyoruz arkadaşlar. Birinci koşu 16.45'te. Birinci altılı ganyanın da ilk ayağı şartlı 5. 4 ve yukarı yaşlı Araplar 1500 metreye çıkacaklar. Burada güne banko ile başlayacağız. Bir numaralı Uzun Mehmet'le biz güveniyoruz. Berkant Gökçe ile burada Mikser, Ekürisi, Banko. İkinci koşu Maiden 3 yaşlı Araplar 1200 metreye çıkacaklar. Burada 5 numaralı Sarı Bulut Mustafa Çiçek, 6 numaralı Tukantay Ahmet Çelik. Ahmet Çelik de Antalya'yı seçmiş olması da manidar. Ankara'yı kardeşlerine bırakmış. Orada da Mehmet Saat Çelik ve Müslüm Çelik biniyor at. 7 numaralı Acı Biber ve Ekürisi Güllü Zar Hatun. 7 ve 10 numaralı Safkanlar Sadık Altay, Ethem Dursun Ökten biniyor. Şansları çok. Başka da ekürlere yer vermiyoruz. 8 numaralı Aselim Halil Polat ve 9 numaralı Başak Kurdu Uğur Temur. 5, 6, 7 ve 10, 8 ve 9 numaralı safkanlar diyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi sadece 7 ve 10 yani yeşil ekürlere yer veriyoruz. Kırmızı ve siyah ekürlere listemize almadık. Üçüncü koşuda şartlı 4 dişi 3 yaşlı İngilizler 2000 metreye çıkacaklar. Burada günün ilk bankosu var. 1 numaralı Mi Princesa Şükran Ahmet Çelik'le banko. 2000 metrede olsa arkadaşlar bu safkanın buradaki hemen hemen bütün safkanları geçeceğine ve kum tecrübesine de güveniyoruz. Üzerine bir de Ahmet Çelik var. Dördüncü koşu handikap 14. 3 yaşlı İngilizler 2000 metre kum piste çıkacaklar. Arkadaşlar burada da yani şimdi Empire of the Star burada son 4 koşunun 2 tane ikinci, bir tane birinci, yani ciddi bir fark var diğerlerine. Ama biz burada bir at daha vereceğiz arkadaşlar. Bakın normalde bir ya da hepsi dememiz gerekiyordu ama biz burada belki de kuponumuzu ikiye katlayacak ama 5 numaralı Merivel'den bomboş kilosuyla burada İlker Akın biniyor. Biz bunu da yazmanızı tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Dileyenler bunu tek atabilir tabii. Veya hepsi, ama biz 1 ve 5 olarak geçeceğiz. Bizim şablonumuza 1 ve 5 koyuyoruz bunu. Beşinci koşu handikap 15, 4 ve yukarı açtı. Araplar 2100 metreye çıkacaklar. 1 numaralı bizim Mehmet Kaya ile Banko.
Burada Mehmet Kaya'nın bu yarışı kazanacağını düşünüyoruz arkadaşlar. 2100 metre 63 kilo ama yapacak bir şey yok. Bu safkanın yani kalitesi yeterli bizim için. Ona göre ayarını çekecektir Mehmet Kaya. Gazi şampiyonu, geçen senenin Gazi şampiyonu jokey. Bu atı da gerekli muameleyi gösterecektir bu ata. Evet, 6. koşu Maiden 3 yaşlı Araplar 1200 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada 9 numaralı Sadık Kızım Ethem Dursun Öktem, 1 numaralı Bora Taf Mehmet Kaya, 2 numaralı Oğlum Cezmican Müslüm Baydan, 5 numaralı Turbo King Onur Yıldız ve 7 numaralı Çolpan Işığı ve 8 numaralı Dağ Yolu bu ekürlerde almak durumundayız. Yaşarcık yavrusu zaten. Evet, 9, 1, 2, 5, 7 ve 8 diyoruz buraya ama hani burada bir tane umulmadık bir at gelirse de şaşırmamak lazım. 7. koşu handikap 15, 4 yaşlı Araplar 1300 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ikinci altılı bir tık daha sıkıntılı. Şimdi burada normal şartlar altında biz ekürlerin iyi koşmasını bekliyoruz. Özellikle Adapınar'dan çok iyi bir koşu bekliyoruz. Evet, 1 numaralı Adapınar ve 7 numaralı Önder. 3 numaralı Kara Korsan Ahmet Çelik'le 4 numaralı Barın Bey İlker Soyat ve 5 numaralı Fiko Baba burada Sinan Akşın. Evet, 1 ve 7, 3, 4, 5 numaralı safkanlar burası için yeterli arkadaşlar. Burada belki bir banko çıkartabiliriz. Hiç umulmadık bir banko olabilir burada arkadaşlar. 8. koşu kısa vadeli 3 yukarı yaşlı İngilizler 1300 metreye çıkacaklar. 5 numaralı Bold Strike Ahmet Çelik'le banko. Bu atı geçecek at bulamadık. Bu atın kazanması gayet doğal olacaktır. Brave the Storm özellikle Spas gibi safkanlarda burada zorlayacaklar. Özellikle Brave the Storm aynı zamanda Cassius King iyi at bunlar arkadaşlar. Biz burada 5 numaralı Bold Strike'i Ahmet Çelik'le banko ilan ediyoruz. 9. koşu Maiden 3 yaşlı Araplara ait 1200 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada da 1 numaralı Adanalı Tay Ethem Dursun Öktem'le ilk atımız. 2 numaralı Baş Muhafız Muhammed Mirbilgin. 7 numaralı Anlayışlı Kız Mehmet Kaya. 6 numaralı Urfa Kalesi Uğur Temur ve 10 numaralı Kilitle Mert Uyar. Bu Kitle son koşusunu biz bir hafta evvel gördüğünüz gibi izledik. Gayet enteresandı. İyi bir idareyle belki de bu grubu geçebilir arkadaşlar. Çok dikkat. Sanki ama sentetikteki koşu sanki daha iyiydi. Evet, bakalım artık nasıl koşu. 2, 7, 6 ve 10 numaralı safkan arkadaşlar.
Evet. Geçelim son koşuya. 10. koşu handikap 14. Dişi 3 yukarı İngilizler 1700 metre. Sentetikle kapatıyoruz bugünü Antalya'da. Arkadaşlar şimdi burada biz Rocket Fuel'den gerçekten çok iyi bir koşu bekliyoruz. Küçük kuponlarda biz bunu alternatif banko olarak öneriyoruz size. 7 numaralı Rocket Fuel'den. Yani Ahmet Çelik burada bugün gelme sebebi var. Ben kafada minimum 2, maksimumda 3 tane yarış, yani maksimum 3 tane diyorum, belki de fazla olur ama yani 2-3 tane yarış kazanacağını düşünüyorum açıkçası. 7 numaralı Rocket Fuel muhtemelen bunlardan biri olacak gibi duruyor. Yalnız burada 8 numaralı Fast Dancing Girl Onur Yıldız'la 10 numaralı Unstoppable Force Berkant Gökçe ve 3 numaralı Tornado Maiden Muhammed Mirbilgin'le son koşusunu kazandı bu safkan. Runaway Hyde yavrusu Lionheart'tan gelme. Bir anda böyle bir sanki sentetikte kendini buldu safkan gibime geldi arkadaşlar. Yani inşallah o devam edersen bunları yazın diyoruz yani zaten size ama dileyenler tabii ki küçük kuponlarda 7 numaralı Rocket Fuel'i Alternatif Banko düşünebilirler. Biliyorsunuz 5. koşu altının ilk ayağıydı. 5. koşu banko ile başladık biz. Bunu da hani söyleyeyim size, 1 numaralı bizim burada bankoydu. Eğer o da sıkıntı yaşıyorsanız, buraya at yazmayı planlıyorsanız o zaman gerçekten sonda bu 7 numaralı Rocket Fuel Ahmet Çelik'le yazmakta yarar var. Evet arkadaşlar, bugün başka ne var hemen şöyle bakalım. Ankara var. Ankara'da da bakıyorum şimdi. Arkadaşlar Ankara çok cazip gerçekten. İki tane 10 koşuda 2 banko bir alternatif banko var. Öyle çok fazla banko falan yok. Çok cazip bir altılı var burada. Bakalım. Nasip tabii artık hangi kime denk gelir, kime niyet, kime kısmet. Evet, Antalya ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Herkese bol şans diliyorum ben. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.